Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Kale Arge tarafından geliştirilen K T J üç bin yedi yüz turbojet füze motorunun ilk ateşlemesi başarıyla gerçekleştirildi. K T J üç bin yedi yüz, kara atmaca füzesine güç verecek. Türkiye, son dönemde turbojet füze motoru alanında önemli çalışmalar gerçekleştiriyor. Kale Arge tarafından milli ve yerli imkanlarla geliştirilen K T J üç bin iki yüz ve K T J bin yedi yüz elli turbojet füze motorları, kısa süre önce seri üretime geçmiş ve ilk seri üretim teslimatları gerçekleştirilmişti. Som, atmaca ve çakır füzelerine güç verecek K T J üç bin iki yüz ve K T J bin yedi yüz elli motorlarının ardından bir güzel haber de K T J üç bin yedi yüz motorundan geldi. Edinilen bilgilere göre, Roketsan tarafından geliştirilen kara atmaca karadan karaya seyir füzesine güç verecek K T J üç bin yedi yüz turbojet motorunun ilk ateşlemesi başarıyla gerçekleştirildi. Test faaliyetleri başlayan K T J üç bin yedi yüz motorunun, bu yıl içerisinde Roketsan'a teslim edilmesi bekleniyor. Kale Arge'nin bu alanda elde ettiği tecrübeler sayesinde oldukça hızlı bir şekilde geliştirilen K T J üç bin yedi yüz, esasında K T J üç bin iki yüz motoru ile aynı ağırlığa sahip. Yaklaşık elli kilogram ağırlığındaki K T J üç bin yedi yüz, K T J üç bin iki yüz motorundan iki kat daha fazla yükseklikte yani on bin metre irtifada görev yapabilecek. Öte yandan Kale Arge, Arat projesi kapsamında dördüncü bir turbojet motorunun daha geliştirme faaliyetlerini yürütüyor. Daha önce Savunma Sanayi Başkanlığı yetkilileri tarafından da açıklandığı üzere bu motor, gezgin seyir füzesine güç verecek.
Milli imkanlarla geliştirilen turbojet motorlar sayesinde Türkiye'nin bu alandaki dışa bağımlılığı ve en önemlisi ise füze platformlarının üretiminin önündeki kısıtlamalar kırılıyor. Çakır Seyir Füzesi'nin ilk test atışı, kısa süre önce K T J bin yedi yüz elli turbojet motoru ile gerçekleştirilmişti. K T J üç bin iki yüz füzesi entegre edilen atmaca ve som füzelerinin atışlı testlerinin de bu yıl içerisinde gerçekleştirilmesi bekleniyor. Kale Grubu Teknik Başkanı Osman Okyay tarafından yapılan açıklamalar ile birlikte Kale Arge tarafından geliştirildiği bilinen K T J serisi motor sayısı üçe yükseldi. K T J bin yedi yüz elli, Roketsan tarafından geliştirilen Çakır Seyir Füzesi ailesine güç verecek. K T J bin yedi yüz elli turbojet füze motoru ile ilgili olarak Mart iki bin yirmi ikide Roketsan ile Kale Arge arasında bir anlaşma imzalandı. Hızlı bir şekilde geliştirilen motor, iki bin yirmi üç yılı içerisinde Çakır Seyir Füzesi ile ilk atışlı testini başarıyla tamamladı. K T J üç bin iki yüz, Türkiye'nin ilk milli turbojet motoru olma özelliğine sahip. Kale Arge tarafından geliştirilen K T J üç bin iki yüz, som seyir füzesi ile atmaca gemisavar füzesine güç verecek. Seri üretim faaliyetleri başlayan K T J üç bin iki yüzün bu yıldan itibaren kullanıma alınması planlanıyor. Bu motor sayesinde, bir süredir Fransa'nın motor ambargosu sebebiyle hızlı işlemediği bilinen seri üretim hatları da istenilen hıza ulaşabilecek. K T J üç bin yedi yüz, aslında K T J üç bin iki yüz motoru ile aynı ağırlığa sahip. Yaklaşık elli kilogram ağırlığındaki K T J üç bin yedi yüz, K T J üç bin iki yüz motorundan iki kat daha fazla yükseklikte yani on bin metre irtifada görev yapabilecek. Arat, halihazırda Kale Arge tarafından geliştirilen en ileri teknolojili turbojet füze motoru. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Kale Arge arasında beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde imzalanan protokole binaen başlatılan Arat projesi kapsamında geliştirilecek motor, Türkiye'nin önemli bir seyir füzesine güç verecek.